Hazırlanacak anayasada öncelikle başlangıç bölümünün hepimizin bildiği üzere, biz hukukçuların çok daha iyi bildiği üzere tamamen bir etnisite, bir Türkiye'nin çok kültürlü, çok dilli, çok etnik yapılı niteliğine aykırı bir şekilde tek bir etnisiteyi tanımlayan başlangıç bölümünün değişmesi gerektiğini çok rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Çünkü başlangıç bölümü ifade edeceğim üzere bütün bir anayasayı da şekillendirecek ibareleri barındırıyor. Tamamen Türk etnik kimliğine vurgu hakimiyeti söz konusu. Anayasanın başlangıcından son hükmüne kadar Türk vatanı ve milleti, yüce Türk devleti, Türk milleti, Türk toplumu, her Türk, Türk vatandaş, Türk dili, Türk kültürü, Türk tarihi gibi ifadelerle kendisini göstermektedir. Bu dil farklı etnik kökene mensup insanlardan oluşan Türkiye toplumunun çoğulcu yapısı ile bağdaşmamaktadır. Türkiye'deki farklı etnik kimliğe sahip insanlar açısından yaralayıcı bir madde olan Anayasanın altmış altıncı maddesindeki Türkiye Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür tanımlamasının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı üzerinden tanımlanması gerektiğini Diyarbakır Barosu olarak öneriyoruz. Herhangi bir kimliğe atıf yapmayan ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı bağlamında bugüne kadar dışlanan, kendisini öteki hisset, hissedecek temel düzenlemelerden biri Anayasanın altmış altıncı maddesiydi. Bu anlamda bu maddenin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı üzerinden şekillenmesi gerektiğine inanıyoruz. Biz bir yol temizliğine ihtiyaç duyuyoruz. Bu yol temizliği öncelikle hukuki alanda yasal mevzuat bağlamında başlamalı.